Süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi veren aşkı görün.
Hadi.
Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni götürün.
Kaltek.
Dört mevsim bir yolunu
Peki peki. 7 çarpan kötü değil.
Yarasa süper ama yaramasa.
Sarı 2. Peki. Ye kızım. Ye, hakkındır ye. Ye. Aferin, afiyet olsun. Oh. Çok güzelsin. Çok.
Koyun sordu keçiye, vurdukça aşınır mı?
Götüme mi sokacağım? Ne yapacağım bu saatten sonra? Oyun bitti. Ne yapacağım bu saatten sonra?
Bir de buradan bak.
Kızım yap lan. Bir 500 at lütfen ya.
Yansın orman madem, tepemize yağsın bok. Aynı gök rüya görmek unutma.
İlk elin günü olma. Sakiniz sakiniz. Sakiniz. Chat sakin miyiz? Bunu çarpık bacaklarını sikeyim.
Papatyanın adı kaldı yalnız. Benim gibi her şey kararsız. Seni sevdiğim
Yeşil 2. Tek hatta.
dışım kurt.
Sarı 2 çarpan. Çarpan lazım oğlum ya. 2 değil ama bak. Lütfen. Daha bunu göz zoruyla yakaladık amına koyayım. Vermeyecekti. Turkuaz geldi. Devam et, bir daha çarp lan. 6 güzel. Yeşil yeşil yeşil. Kırmızı. Peki çarpan toplandı. Bu saatten sonrası yarrağın insafına kalmış. Yeşiller geldi. Sarı, sarı 2. Lütfen çarpan be kızım. Ananı sikeyim güzel. Devam et devam et. Çok güzel amına koyayım. Devam. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi lütfen kızım. Yaparsın lan. Turkuaz aldık. Mavi, yeşil, yeşil, mavi. Tamam, kırmızı kalp, mavi. Çok güzel çarpan, şimdi çarpan. E şimdi çarpan kızım artık. Hadi bir de çarpsaydın ya orayı ya. Turkuaz. Oğlum çarpan lazım bize. Sarıları da aldık bak.
Amı yaraklı çarpsana burayı. Yok amına koduğumun çocuğunda o çarpan diye bir şey yok amına koyayım ya. Yani o çarpan orayı bir çarpsaydı şu anda 100K'ydı bura. Ödeyen bet bozulmaz chat, devam. Devam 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 devam. Çık bence temiz. Kanka niye çıkıyoruz amına koyayım? Güzel 7. 7 çarpan yapacağını yaptı amına koyayım. O 50 buraya gelecek. Aynen öyle. Güzel. Güzel çarpan topluyor kızım bana. Turkuaz 2. Tamam. Sarı belki. Çarpan bir de üstüne. Ananı sikeyim. Ah be. Hadi be oğlum ölmeden gel kızım. Kızım bak şu boşa yapıyorsun. Güzel turkuaz. Turkuaz yeşil. Turkuaz tek lan. Ananı sikeyim güzel kalp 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 bu da üçlü. Çok güzelse devam et. Sarı sarı. Ananı sikeyim bu kalp de gelse var ya amına korduk. Güzel. Mavi. Kırmızı. Ay. Çok güzelsin kırmızı ver bir de. Ananı sikeyim olur. Olur. Olur kızım olur. Yeşil. Eyvallah. Hoş geldin agam. Çarp lütfen çarp. Burayı da çarp, başka bir şey istemiyorum. Ananı sikeyim yeşil de gelir. Çok güzelsin yeşil. Yeşil kırmızılar geldi. Ananı sikeyim. Peki kızım. Öde. Hadi. Hadi kızım. Peki amına koyayım 100K. Güzel. Güzel. Chat kaçtık mı devam mı? Daha yeter. 50K'mız kaldı. Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Son. Abu Siker, Hasan, son, son. Son el, Sugar. Ödeyen bet bırakılmaz. Son baba yiğit. Son kaç, Santas Creed. Bir de 30 kalınır, girmem o topa. Ama düşük son. Sen mi daha büyüksün, ben mi daha büyüğüm? Gel bakalım oğlum. Gel bakalım. Gökdeniz hoş geldin. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi yap bir şey be aslanım. Yıldızlar tek. Bir 50-100 lan. Lütfen bir hayal dünyamda bırak da gezeyim. 50-100 at, bir hayal kurayım ya. Hadi. Çarp buraya hemen. Kızım. Galiba kaybettik. Galiba ölüm kalım maçında öldük. Aynen de öyle öldük.